Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Naruto X Boruto Ninja Tribes'ın oynanışını ve kart açılımını göstereceğim. Fakat oyundan genel olarak bir bilgi vermeyeceğim. Yani vereceğim ama öyle çok fazla bir detaya girmeyeceğim. Çünkü zaten oyun çıkalı daha bir ay oldu. Yeni çıktı. Şimdi diyeceksiniz ulan oyunda Play Store'a, App Store'a falan düşmedi gavat. Sen nasıl indirdin falan diyeceksiniz. Kardeşim sağ üstte i butonunda oyunun nasıl indirildiğine dair bir videom var. Ona gidip izleyebilirsiniz. Zaten bir önceki videomda hani daha oyunun oynanışını çekmeden nasıl indirildiğini çektim. Onu sen düşün yani. Oyunun oynanışı pek de bazı kişilerin hoşuna gitmemiş. Yani benim hoşuma gitti açıkçası. Özellikle jutsu animasyonları falan çok iyi. Üçlü jutsu falan atabiliyorsunuz belli takımlarla. Zaten kart açılımını da göstereceğim. Onu açacağım hatta. 10 tane kart açacağım. Yani şöyle söyleyeyim, genel bir bilgi vereyim. Yine karakteri geliştirip Awakening yaptığınız bir oyun. Karakterlerin hepsi bedava değil. Hani jutsuları bu sefer elmasla almıyorsunuz. Direkt karakteri alıyorsunuz. Onu söyleyeyim. İlk önce oyunun içini bir göstereyim. Ondan sonra kart açılımına geçerim. Burası hikaye modu gibi bir şey ama hikayeyle bir alakası yok. Normal görevler sizin bayağı bir level atlamanızı falan, para biriktirmenizi, taş biriktirmenizi falan yarayan bir yer burası. Hani oyunda genel olarak bir bilgi, bayağı bir böyle detaya giren bir bilgi verebileceksem daha oyunda bayağı bir gelişmem gerek. Zaten daha bugün başladım oyuna. Yani oyunu indirdiğimden beri oynuyorum açıkçası. Daha hiçbir oyuna girmedim. Ninja Voltage'e bile girmedim. Sadece bunu oynuyorum. Abi çok bekliyordum ya. Nasıl indirilir, nasıl indirilir falan diyordum. Birisinden öğrendim falan. Neyse şimdi şöyle bir olay var arkadaşlar. Şu gördüğünüz yuvarlak şeylere tıklayarak karakterinizi saldırıya geçiştiriyorsunuz. Fakat mesela burada iki tane kırmızı karakter var. Ben bunlardan bir tanesine bastığımda ikisi birden hareket edecek. Ya da ama şurada sadece sarı bir tane tenten var. Ona bastığımda tek başına bir saldırı yapacak. O yüzden ben ikili saldırı yapmaları için Naruto Sakura'yı sadece Naruto'ya basıyorum. Şu an ikili bir saldırı yapıyorlar. Fakat orada ben Tenten'e bassaydım Tenten sadece tek başına saldırı yapacaktı. Oyunun genel mantığı bu aslında.
Bu şekilde oyun Allah'tan kasmıyor. Şimdi de Mitsuki ile şeyi şey yapacağım. Mesela Mitsuki'ye bastım. İkisi de sarı olduğu için ikisi de aynı anda bir vuruş yapacak. Aynen bu şekilde. Rakip de size saldırı uyguluyor. Konohamaru'yu atayım. Oha, tek attı Konohamaru. İyi, güzel. Yamato'yu çağıracağım. Yamato da tek atacak mı acaba? Ya oyunun genel oynanışı bu aslında. Şimdi mesela üçü birden saldırı yapacak. Bu arada bu tribe tuşu var altta, görüyorsunuz. O tamamen dolduğunda üçlü, yani takımlara göre üçlü saldırılar var, onları yapıyorlar. Mesela Boruto ile Naruto aynı anda bir Rasengan atıyorlar falan. O şekilde gidiyor. Ama o tuşun dolması lazım onun için. Ve ilk maçımızı yendik. Daha doğrusu ilk videodaki maçımız. Bu arada bunu Türkiye'de ilk çeken benim galiba. <laughs> Bilmiyorum, var mı daha çeken, yok diye biliyorum. Bu şekilde de karakterin levelleri az da olsa artıyor. Bu materyallerle işte karakterinizin şeyini falan, levelini falan arttırıyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Hatta göstereyim onu. Tier diye bir yer var. 4 tier, 3 tier diye gidiyor. Karakterinizin belli özellikleri falan artıyor. Onun için birkaç tane materyal lazım size. Bunu yapmadan önce şurada şeyler var. Sandıklar var. Şu an ben 3 yıldız yaptım bunu. Şurada sandıklar var. Onlara göre açıyorsunuz. Bu sandığın içinde mesela ne varmış? 10 tane şey falan. Bunlar var. İşte mesela burada ne diyor? Görevi tamamla. Hiç kayıp verme. İkinci görev. Üçüncü görevde üçlü saldırı yap. Yani bir kişiyi 3 aynı anda, 3 kişiyi aynı anda saldırmasını sağla. Mesela 3 tane kırmızı karakter var. Onların hepsine aynı anda saldır diyor, saldırtır diyor sana. Bu görevleri yaptığınız zaman buradaki sandıklar falan açılıyor. İçinden de bunlar falan çıkıyor. İşte elmaslar. Bu arada elmas burada Shinobi coin diye geçiyor. İşte karakteriniz böyle awakening yapmaya yarayan bir materyal var. Onu veriyor. Bu arada onlardan da bahsedeyim.
Nasıl level atlıyorsunuz falan biraz detaya gireyim. Şurada Mitsuki yapayım. Şurada şu tuşa bastığınız zaman burada şey var aslında. Tier yazıyor. Tier 2 yazıyor. Şurada yeşil olan gördüyseniz. Tier 3 olacak şimdi. Bu materyaller lazım bana. Hepsi varmış. Şimdi ben bunu basıyorum. Karakterimin birkaç değeri artacaktır. Daha yok muymuş? Var oğlum işte. Heh, tamam. Karakterim şu an ne oldu? Tier 3 mü oldu? Aynen Tier 3 oldu ve power'ı ve canı falan arttı. Burada da jutsuları var. Jutsular, muslar, şu özellikleri falan parayla arttırabiliyorsunuz. Zaten bu paranız sonsuz neredeyse. Hiç tükenmez, bitmez. Buradan jutsusunu falan arttırdım. Mesela gideyim Naruto'nunkini falan arttırayım. Hatta Naruto level mi atlatsak? Birazcık level atlatalım onu. Şundan bir tane vereyim. Dur, vermedik lan. Tamam, bir level arttıralım. Naruto'nun bir levelini arttırdık. Şuradan da şeylerini falan basalım. Özel yeteneklerini. Bu arada karakterleri Awakening yapa yapa bu özellikleri açıyorsunuz. Onlarda nasıl oluyor? Şurada Awakening şeyi var. Tuşu var. Burada bu şeyler lazım. Paralar lazım. Onları ala ala şey yapıyorsunuz. Karakterinizi Awakening yapıyorsunuz ve karakterinizin görünüşü değişiyor biraz. Normalde bu Naruto böyle değildi. Daha böyle sıradan bir şeydi. Ama Awakening yapınca daha böyle havalı gözüktü biraz. Öyle söyleyeyim. Bu şekilde burada da görevler var. Birkaç görev yaptıkça size böyle Shinobi Coin yani elmas, işte level atlama puanları, level atlatma, karakterinizin levelini atlatma şeyleri falan. Şu an genel olarak levelimiz arttı. Genel olarak levelde işte 9 level oldum. Daha önce ben 8 leveldim. Yeni bir şey gelmiş. Gerçi ben bunu biliyordum da. Tab var burada. Ne diyor? Ha, gear açılmış. Bu neymiş bakayım? Yani bunu bastığımız zaman da herhalde karakterin birkaç tane özelliği artacak. Ha, tool'lar falan var burada. He, tamam, okey. Tool'larmış bunlar. Tool yerine geçiyor yani Naruto X Ninja Voltage oynayanlar Tool yerine geçiyor birazcık. Bunların levelini bir arttırayım biraz. Evet, arttırdım yavaş yavaş.
Yapamam bunları zaten, daha yeni geldi. Her neyse, oyun genel olarak bu şekilde, yani karakterlerin levelini atlata atlata falan bir şeyler yapıyorsunuz. İlerliyorsunuz. Güzel bir oyun. Kart açılımı yapacağım şimdi. Ondan sonra videoyu bitiririz herhalde. Şunları bir alayım. Onlu açacağım bu arada. Onlu açar mıyım ki ya? Neyse açayım. Zaten Hokage Naruto ile Wandering vardı. Onu açacağım. Şurada gözüküyor. Aynen şu. Bu. Burada birkaç tane summon daha var. Buradan karakterlerinizin şeylerini falan alıyorsunuz. Item shop, yani Awakening yapma madalyaları falan. Bu UR Guaranteed Summon, yani oyunda böyle karakter değerleri var. En düşük değer R, sonra S, SR, yani R, SR ve UR diye gidiyor. 3 tane değer var. En güçlüleri UR, sonra SR, sonra da R olarak geçiyor ve 25 gün boyunca oyuna giriş yaparsanız size bu ticket'tan veriyor ve UR bir karakteriniz olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi Hokage, Naruto ve Wandering falan da var. Sasuke var, Kakashi var, Gaara var falan, iyi. Bunu da onlu bastığınız zaman 2500 tane elmas basıyorsunuz. Onlu kart açıyor. SR garantili SR diyordum. Drop rate'ine bakayım dur. Yüzde kaçmış? O değeri baya düşük lan bunların.
Fatma ne yapıyorsun?
Ninja Voltage de böyle değildi.
Ne yapıyorsun?
Ya Boruto falan çıksa iyi olur da.
Düştüyse düştü Fatma.
Ondan sonra ne varmış?
Allah Allah ya.
Sakura. Ha, Sakura Uchiha. Sakura'nın
Sen düştüğün zaman ben seni kırıyor muyum Fatma?
Boruto'daki hali. Buna bir açsam mı diye düşünüyorum açıkçası ya. Açacağım bakayım. Van Ko Konohamaru geldi.
Ya dur dur sen dur Allah aşkına azıcık ses duyma ya. Azıcık ses duyma ya.
Dur bakayım ne çıkacak, çok merak ettim. Of! Kushina falan geldi. Minato Kushina geldi. 5 tane şey düştü oradan. Animasyonlar çok iyi görüyorsunuz. Bayağı da iyi bir animasyonlar falan geldi. Acaba güzel bir şey verecek mi onu merak ettim. UR falan gelir mi? Konohamaru. Evet, Hinata'yı açtık. Bir Konohamaru daha. Kiba.
Tenten. Abi güzel bir şey gelsin ya. Ino da açıldı. Tenten. Abi sürekli aynı şeyler çıkıyor, delireceğim. Hadi lan, hadi lan. Bu arada bu loading olunca mesela yeni bir karakter gelecek demektir. Uzun sürerse biraz. Lan Boruto'yu açtık ya. Güzel. Boruto'yu açtım. Sevindim açıkçası. Şu an uzun sürebilir bu biraz. Karakter daha demin böyleydi, şimdi böyle oldu görüyorsunuz. Boruto'yu açmamıza sevindim ya. Boruto açıldı be. Tamam güzel. Bir el daha bassam mı diye düşünüyorum açıkçası. Ama basmayayım ya. Neyse basayım bir el daha ya. Ne kaybederiz ki? Bir el daha basayım ya. Video için değer. Basıyorum bir el daha lan. Hadi lan. Oğlum bir şey lan, Van der falan gelse, Hokage Naruto gelse coşmaz mıydık be? Çok efsane olurdu hem de. Hadi güzel bir şey ver oyun. Hadi bu video için 20 tane kart açtım yani. Bütün elmaslarımı bitirdim ama yani biriktiririz diye düşünüyorum. Sıkıntı olmaz fazla. Yani daha oyuna yeni başladık zaten. Her türlü şeyden faydalanmamız gerekiyor. O yüzden açtım. O yine 1 2 3 4 tane şey. Onlar ne kadar fazla olursa o kadar çıkma ihtimali oluyor. <gasps> Oo, Van der geldi. Dur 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 dur. Çok güzel, çok iyi bir animasyon. Dur bakayım, Hokage Naruto veya Van der çıkacak mı? Tamam. Of. Oo, animasyona bak. Dur dur dur. UR garantili, UR garantili, dur. Dur dur. Hadi lan Van der ya da Hokage Naruto hadi. Hadi lan hadi hadi. Oğlum güzel bir şey gelirse var ya. Oğlum ne olur o ikisinden birini ver ne olur. Ya Van der ya da Hokage Naruto hadi. Ne geliyor? Bayağı bir uzun sürdü. Ne göster onu ne? Göster onu.
Ne geldi lan? Error mu verdi oyun? Dayanamadı mı?
Benim için başka bir arkadaş.
Ne oluyor? Oğlum yarım saat beklettin lan hadi. Oğlum çok güzel bir şey geliyor demek ki. Oğlum bir de ikisi birden çıkıyormuş. Mitsuki tamam. Niye bu kadar bekletti bilmiyorum. Mitsuki. Kiba. Ya UR garantili ama. Kiba. Ya Hokage Naruto ya da şey. Wandering hadi. Ino. Yine Kiba. Kiba 4 yıldız oldu. Aha dur. Dur durakta dur. Bayağı bir coştuk ama güzel bir şey gelir inşallah. Aha. Yeah, Wandering! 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 Woohoo! Wandering güzel. Tamam, fotoğrafını da aldım. Mitsuki, Konohamaru, Tenten, Sarada da, o Sarada da geldi, okey. Sarada yeni geldi bu arada. Zaten orada niye geziyor? Ne konuşuyorum ki?
Bir işe talip olup olmadığımı bir iş adamı açısından pek hoş bir durum değil. Memur Bey, müvekkilim de sizin gibi vakit kaybetmeyi pek sevmez. Mümkün olan en kısa sürede sözleşmeyi imzalaması.
Abi mükemmel ya. İki tane attık. İkisinden birinden Wandering geldi be. Neyse dur. Şunu da alayım. Şimdi Sarada ve Wandering. Bunların ikisinin bir kombosu var. Çok iyi. Güzel oldu bu. Yani Hokage Naruto'da gelirse tam olur. Efsane olur hatta. Dur bakayım. 30. 60 tane aldık. O da var. Bak harcadıkça kazanıyoruz. Güzelmiş bu olay. Oğlum ben bu oyunu çekmez miyim? Şimdi 375. Güzel bir rakam bence. Şöyle bir takımımı ayarlayayım yavaştan. Takım ayarlayacağım dedim. Şeye girdim ya. Şimdi bir takım ayarlayalım.
Hisselerini o adama satamazsın Yaman'ın denir. Kim diyor? Ben diyorum. Akıl diyor.
Vicdan mantık diyor.
Edit. Ne yapsam? Şuraya bir Wandering ekleyeyim. Şunla Naruto'nun yerine. Şu şeyin yerine de şunu ekleyin. Tamam, böyle olur. Olur olur. Şimdi de şey koyalım. Şu şeyin yerine bir abi şeyi koy yani. Ya da heh, tamam dur. Şu Tenten'in yerine şeyi koyalım. Naruto'yu mu koysak oraya? Yok, Boruto'yu koy. Tamam, Boruto'yu koy. Koydum. Şimdi bunların yerine koyacak bir şey var mı? O Naruto'nun yerine de Konohamaru'yu koyalım. Tamam, olur. Güzel. Böyle iyi oldu. Hatta çok iyi oldu. Vallahi <laughs> coştuk. Coşturduk bu videoda. Bayağı iyiydi. Yani ilk videodan böyle bir güzel bir karakter çıkarttık. Mis. Her neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olun. Bildirimleri açın. Bay bay.